Motorlu taşıt odaklı kent planlamasında insan da hayvan da güven içerisinde yaşayamıyor. Bu kent cinayetlerinin sonuncusu da sevgili dostumuz Gölge.
Homofobi öldürür, transfobi öldürür. Susma, haykır, fahişeler vardır. Yüz yıl sokağa banyo yapmaya. A V M'ler yıkılsın, stat yapılsın. A V M'ler yıkılsın, stat yapılsın.
Ulaşım hakkımız engellenemez. Ulaşım hakkımız engellenemez.
İyi, rahat.
Direne, direne kazanacağız. Eğitim hakkı engellenemez. Susma, haykır, eğitim haktır.
Demokrasi, adalet için Ankara'dayız. Tankınız, tavanız, copunuz, biber gazınız,
Copunuz, biber gazınız,
yıldıramaz bizi.
Yıldıramaz bizi.
Zafer direnen emekçinin olacak.
İstiklal otoriteler çıkarsın. Yürüyelim arkadaşlar.
Bizler Kızılay'a gideceğiz. Son sözümüz Kızılay.
Kızılay, Taksim, tüm meydanlar bizim.
Özgürlük, sokakta, direniş, her yerde.
Her yer rüşvet, her yer yolsuzluk.
Uyan Berkin, yaşanacak çok şey var. Berkin, eyvah, mücadeleye devam. Her yer Taksim, her yer direniş. Her yer Tekoşin, berxwedan, Panik yok, panik yok.
Allah A C B C'ye gidiyorum.
Şimdi bizler Milli Eğitim Bakanlığı'na yürüyoruz.
Çevirin arkadaşlar, çevirin.
Vurma. Geç kenara. Vurma. Vurma. Yedinci birlik. Yedinci birlik. Yedinci birlik. Vurma, bırak. Vurma, bırak, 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 bırak. Çekil. Çık yukarı. Al.
Gözaltı yapmıyoruz mu? Gözaltı yap, gözaltı yap.
Gözaltı yap.
Alalım gözaltı.
Tamam beyler, şuradan birinizi alın.
Lütfen ya. Tamam alalım.
Aa! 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 Ya hocam yapma lütfen.
Tamam, sakin ol.
İnsanlık onuru işkenceyi yenecek. Ahmet. Zorlama kamera. Ahmet. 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 Çekme ya. Çekme. Lan sizleri tutun.
Allah belanızı versin. Belanızı versin. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin lan size. Allah belanızı versin size. Orospu çocukları, Allah belanızı versin.
Bunlar eğitim sahasının katilleri. Biz bu katillerden hesap sormaya geldik. Hesap soruyoruz dostlar. Korkmayacağız sizden. Evet. Gelin dostlar. Hep beraber gidiyoruz. Korkmuyoruz.
Polis hesap verecek. Bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Bravo. Al işte al. Bu yaptı.
Evin sahibi verdi ya bize. Yıkın dedi evin sahibi. Benim ev dedi. Biz de yıktık.
Yakınlaşıyor Kızıl Yıldız zafer kuşu. Bu bir rüya değil, bu bir hülya değil, yıldızıdır kurtuluşu. Hop beyler, koşma, koşma. Sakin ol, sakin ol.
Şöyle gidelim şöyle.
Sakin ol.
Nereye kaçıyorsun lan?
Makineyi çıkarsana makineyi.
Alıyorsanız böyle hocam.
Soma'nın hesabını soracağız. Soma'nın hesabını soracağız.